Hadi bakalım kaldığımız yerden devam efendim. Bu nasıl bir ekiptir kanka? Lan benim farem niye dönmüyor? Heh, dönsen oğlum, kafayı mı yedin, ne ettin? Bu niye dönemiyor ya? Heh, normal döndü.
This is Reed. We have a job to do.
Arabaya binip gideceğim galiba, değil mi? İşimiz var.
Police.
Abi bu aynasız mı? Bu malı ne geziyor burada? Telefonlara falan bakıyor. Telefonların hepsi çalıyor. Ben ne oluyor abi anlamadım. Bir bok anlamadım. Neyse siz telefonlara bakın oraya. Arabaya binip gideceğim ama nereden? Hı. Kapalı mı? Niye? Ne oluyor oğlum? Aşağı nasıl ineceğim ki? Ne oluyor oğlum ya? Kabusta mıyız? Burada ineceğim, tamam. Yürü gidelim hadi göreve. Oo, gece savaşları buraya hatırladım. Gece bayağı bir çarpışıyorduk şunlarla.
My God, look at this place.
Şu yere bak diyor.
Could things get any worse?
Yerde cesetler mi var? Aa.
I'd better be quiet.
Şehirde bir tür savaş çıkmış anasını satayım.
The stage is at the riverfront.
We are almost there.
Tamam neyse hadi. Hadi görev.
Come get some! We've got to push through.
Well, here's something else.
Oo dostum geber. Bu da kim?
We've got to push through.
Bu mu?
I can't believe the old man.
They're not your
Aa tamam neyse ne, hadi tamam.
I don't want
We must.
we how we
the I don't want
Anladık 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 neyse ne.
No.
All Mega Store. Oo.
Any advice on how to deal with them?
Shoot. I have considered it.
Tüfeğini bana ver bakayım. Bu değil. Ha şu.
Murphy, I'll stay here with the mayor and watch you.
Tamam tamam anladık tamam. Sen burada kal, ben gidip savaşmaya devam edeyim.
Murphy, all hell broke loose. People are calling about crimes happening all over the city, but three stand out. Those should be your priority. Firstly, Torchhead set fire to one of the apartment buildings. There are people still stuck inside.
Herkese vuruyorlar la rastgele.
You need to get them out. Secondly, street vultures are loading up a van full of explosives at their newly annexed chop shop.
Vay terbiyesizler vay.
Seems they want to make a statement. Stop them before they do. Thirdly, the mercenaries Wendell hired got a hold of an ED-209 from that military expo. They let it loose, and it's wreaking havoc in front of the town hall.
Hey, Tin Man. I've been picking up the dispatch phone ever since you left. People need help all over town. It's too many to handle, so I'll be directing all the incoming calls straight to you.
Motorcular, robotlar.
Good luck, Tin Man.
Kimi kime sıktı?
Help! I'm being persecuted because of my art. Bunch of torchheads showed up.
Kimi kime düşman oldu belli değil anasını satayım.
They don't like the fact that I only work with the vultures. It's my creative choice who I work with.
Peki Strike Back mi? At 209 ve bu tarafta Burning Building. Nereye gitsem? Önce yanan binaya mı gideyim ya? Bu. Geber dostum geber.
Herkes birbirine sıkıyor anasını satayım.
It's Ronnie from Ronnie's Grocery. They're trying to burn down my store. I need help. I can't get out.
Aa dostum.
I wouldn't be so sure that the cops want to help you. Your donut prices are criminal!
Dost be. Ed 209, 249. Bana mı sıkacak? Hadi be. Pislik herif. Tamam, Ed'i sonra hallederim. Önce şu binaya bir gireyim. İnsanları kurtarayım falan.
I tried to pull her.
Tamam evladım, tamam kurtardım.
Is there
Neyin var?
Oh, God, I can't open the door.
Ailen orada. Tamam, açarız, sorun yok.
Can someone help me? I can't open the damn door.
what?
Tamam dostum, çık dışarı yere koş. Ne yapacağım, yukarı mı çıkayım? Aşağı mı?
Go to the exit. Your safety is a priority.
Aynen koş kendi can.
But I can't! <laughs> Oh, God! I can't leave without my little kitty! Oh, please help me find her!
Lan ne hörü mörü şimdi sen onun sırası mı?
Gail, where are you?
Is that you?
Ha benim, gel.
I've been waiting. I've been waiting.
I will get you out.
Tamam, dışarı çıkartmak lazım. Gel bakayım sen.
You're back. You came back. Be my.
Ya kız öldü. Püh! Başarısız oldum ya. Kurtarmaya çalıştığım sivil GG oldu. Nur içinde yatsın kanka. Tamam, direkt ateşlerin içine sokamıyoruz. Kız GG oluyor. 88'miş enerjisi Gale'in. Tamam. 82'ye düştü. Gale enerjisi sıfır. <laughs> Gale'i kurtarmasak olmaz mı ya? Şart mı lan bu karıyı kurtarmak?
Ateşlerin içine düşmeyi, girmeyi falan pek sevmiyor. Tamam, iyi. Git artık yürü, kış. Diğer herif içeride mi kaldı? Tamam.
Mom, you're safe.
I told
I have
Tamam,
you are.
to.
anasını kurtardım çocuğun.
One load off our shoulders.
Tamam mı?
How are you getting on with that tracker, rookie?
We're in luck. The signal wasn't cut off.
Peki canım.
They must have left in a hurry after they made the broadcast. But this whole OCP communications thing is a mess.
Hey, some thugs are trying to play out a scene from a heist movie in my video store.
Ona kim sıktı la öyle?
The problem is, they're using real bullets. Please send help. It's only a matter of time before they find me.
Video dükkanındaki adam diyor. Bir de onu mu kurtaracağız gidip?
Got I've reached you. I hope not a police officer is fired. I need help.
Gel sen bakayım.
I'm being held hostage by some punks in my laundromat. They're drugged out of their minds. There's no reasoning with them. Send somebody, please.
Burası mı? Videocu. Şunu kurtaralım bir ara bir. Moruk. Oh.
Need a movie recommendation for the evening?
Ona la, bunlar birbirine mi sıkıyor? Motorcularla Mentos şekercilerle motorcular birbirine girmiş dostum. Oğlum gel buraya bakayım sen. Yürü git. Tamam. Bu herif nerede?
Tamam, bu videocu herif nereye gitti? Hı, dostum kurtuldun mu?
The intruders are neutral.
As for my store, I'll get compensation from the city, right?
He ondan, he tamam. Project Doom mu? <laughs> Doom ne alaka? TG Lazer. Peki hadi film dükkanından gidelim dostum. Ed 2000 bilmem ne. Ed 209'u halletmem lazım benim. Tamam peki. Ed'in yanına gidelim. Okey.
Area spotted. Here for this? Is RoboCop.
Evet ben geldim.
Let's turn it into spare parts.
Ona kim sıktı la? Ona sanki ben sıkmadım gibi. Başkası da var galiba.
Stings like a bitch.
Kafanı patlattım, daha nasıl konuşuyorsun?
Someone's leaking oil.
Gel bakayım sen.
We took our toys and they're ready for play.
Bazen sıktıkları mermi benim üstümden sekiyor. Geri gelenlere giriyor. Az önce öyle bir şey oldu galiba. Aa, tamam. Destroy. Strikes back destroy at 209. Tamam. Onu da hallederiz. Okey okey. Tamam. Evet 209 efendi. Senin için geliyorum dostum.
So, did you learn anything about the Vulture's plans?
They want to blow up the bridge.
You need to stop them. Otherwise, where will I get my maple syrup?
I am heading there now. What is your status?
Don't worry about us. We're doing just fine.
Merak etme diyor. Biz yaparız, iyi olacak diyor. Hadi bakalım. Motor sürdüğü de vardı filmde. Oyunda niye hiç motor sürmüyor ki RoboCop? Çatı çatı motor sürüyordu filminde. O ne lan? Ed'in yanına gidelim abi, şu Ed'i haklayalım artık. Burada mı Ed?
You read me? Good.
Ne sinyal lan bu?
Shoot the mother!
Tamam, şuraya girelim.
We gotta tell Spike. It's RoboCop. We gotta tell Spike.
Anladık, geliyoruz. Sen de biliyorsun.
Am I hearing gunshots?
Pipe down. Just keep planting those bombs.
Tamam.
We'll soon be feasting.
Patlayıcıları vurma diyor. Okey okey.
Take the toy.
Benden sekti gene gerze kendine girdi.
You're too late, Woods, man. We'll make the bridge go boom.
Benden sekti yine.
How the fuck is he still alive?
Yumrukla. Yumrukla patlattım. Buruk. Ha, yumrukla da patlıyormuş demek ki. O yüzden dikkatli olmalıyım dostum.
I'm sure he'd like to deal with this.
Okey okey.
You're lucky I'm hit!
Ölsen oğlum.
Just keep planting those bombs. We'll soon be feasting on
Spread out!
Ben ne yaptım dostum? Nasıl bunları vurmadan ilerleteceğim ki burayı ben?
We gotta tell Spike. I'm sure he'd like to deal with this piece of junk himself.
Hey!
You want a piece of
Pipe down. Just keep planting those bombs. Feasting on destruction.
RoboCop?
Benden sekiyor. Özelliklerimi çıkarsam iyi olacak galiba üstümden. Zırhımı sekmeli takmıştım sanırım.
Tamam, şöyle hiçbir önemi olmayan geliştirilmemiş bir anakart takıp devam edeyim.
It's RoboCop. We gotta tell Spike. I'm sure he'd like to deal with
Pipe down. Just keep planting those bombs. Soon be feasting on Detroit. Don't stop. We're so close. Too late, Roach Man. We'll make the bridge go boom any minute.
Gene benden sekiyor galiba bu malların sıktığı.
There's no saving your precious city.
Benden sekiyor hayvanların sıktığı ya. Çok tehlikeli. Nerede bu?
I'm not playing any more games!
O roket mi vardı o malda?
Situation.
Bırak.
It's RoboCop.
Burada bir şey oluyordu.
We gotta tell Spike.
Sessizce mi gidiyordum ben ya? Bir şey oluyordu.
I'm sure he'd like to deal with this himself.
Sessiz gidiyordum sanki. Sessiz gidersem bunları avlayabilir miyim acaba?
Hey, is that down?
Metal Fox coming!
Just keep planting those bombs. We'll soon be feasting on Detroit's
Burada böyle bunu hayvan gibi vuruyoruz işte. İster istemez böyle oluyor.
close. Too late, Roach Man. How the hell is it? Any minute. There's no saving your precious city.
Başka kimse var mı?
Let's rain down.
Ha oğlum ben şeylere bulaşma. Dur pislik vurma. Tamam.
I'm not playing any more games!
Adam roketle geziyor anasını satayım.
What's the situation?
Live explosives need deactivating.
Hayvan herif.
Do you need bomb squad assistance?
Yok ben hallederim.
What, me? No, I'm not doing that again.
Sus be, ben hallederim.
I will manage.
53 saniye var. Ne yapacağım? Oo. Beynim çok küçük. İyi buradan veriyor. Güzel. Tamam. Bunun neyi var ki? 50 saniye 50 işince. Hı. There's from highest to lowest voltage. 30 volta gelen kablo nereden geçiyor? Lan belli değil ki oğlum. Bunda orta... <laughs> Buruk. 20 kere ölürsek bunu geçeriz dostum. Bir ipucu da yok. Hemen anında bitiveriyor. He. Şimdi şu orta oluyor. Buna bir şey demiyor. Ha. Ortadan kesti hangi kablo? Sanırım 30'a giden. 21, 24, 30. En yüksek voltu mu kesmem lazım? O zaman burada da 19. O zaman moru kesmem. Aa, abi. Aa.
Aga be. Ben burayı nasıl geçeceğim? Hı? Bir mola verip sonra buradan başlasam. İnternetten bakıp da buradan başlasam acaba bilemedim ki yani. En iyisi ben bir mola vereyim. Molayı sonra devam ederiz buradan. Moruk.